Herkese selam arkadaşlar. Halil kardeşimin diğer traktörüne bakacağız. Şimdi bunda da çılgın manyak bir, bir modifiye var motorun iç kısmında.
Ee, öncelikle e, dış aksamından başlayalım.
Evet. Hı hı.
Ee, şöyle bu traktörlerin orijinalinde şöyle altı tane oluyor. Biz bunlara ek e, kırk beşerden doksan kilo bir ek ilave yaptık. Ee, sonra şuraya geçelim. E, ikişer tane sağda, ikişer tane solda olmak üzere toplamda üç yüz kilo ön tarafa ağırlık yaptık. Neden yaptık? Bu traktörlerin e, ağırlık merkezi genelde arka tarafa yoğun olduğu için bunların biraz önlere kalkma yapıyor.
Evet.
Biliyorsunuz ben T S yaptığım için bu traktörün önü aşağı inmiyor yani. Bunu bir mecbur olarak yaptım. Ama e, yoldaki performansını da kendim biliyorum. Kullandığım için.
Evet, daha önce kullandık. Hiç sekme yok ön tarafta.
E, hiç sekmiyor yani. Tank gibi yolda gidiyor.
Hı hı.
E, arka tarafında e, bir şey yok. Orijinal duruyor.
Hı hı.
Şurada ufak bir e, ayrıntımız var. Yani bu traktörü de modifiye yapacağım. Bunun da zamanı geliyor.
Hı hı.
Tek yanınızı yaptığım için.
Bunu sonradan ekledik.
Evet. Bunlar e, sonradan ekleme. Fitil sonradan ekleme.
Ama güzel durmuş kırmızıyla sarı.
Evet. Birbirine uyumlu oldu. E, şöyle geçelim. Biliyorsunuz ki iki bin yirminin sekizinci ayından sonra bu traktörlere süspansiyon geldi.
Hı hı.
Yani yoktu.
Temeri oldu.
E, bu traktöre süspansiyon yaptım. Hem burada hem orada. E, şuraya dana gözü koymak için küçük bir yer.
So
E, <clears throat> alttaki sistemleri de kendim yaptım. Şuraya şu şekilde.
kabin süspansiyonu güzel olmuş. Çünkü öbürleri şu takoz gibi tak tak vuruyor.
Evet.
Motorun içinde sekmesen bile vuruyor yani çatı takır takır.
Evet. E, yoldaki e, şeyini biliyorsunuz, süspansiyonunu.
Hı hı.
Orijinal süspansiyondan daha iyi. E, buraya geçelim. E, evet.
Orada da bir güçlendirme var sanki şeyde, çekide.
Şimdi e, bunlar bu şekilde karşılıklıydı. Bunları civatalı yaptım çünkü kırılıyordu.
Hı hı.
E, bu çeki demirimizde e, sürekli kırıldığı için şöyle destek yaptırdım. E, bu da yaklaşık e, bana üçüncü çeki demirim. Bu da bunun maliyeti bana aşağı yukarı e, iki sene önce bir buçuk bin liraya falan mal oldu. Belki şu an daha fazladır.
Daha fazladır şu an iki üç.
E, bu da çok çelik. E, başka türlü çünkü bunların hakasından gelemiyorum.
Hı hı.
Bu traktör de yüz altmış beygir ayarında şu anda.
Şu yol yüz altmış beygir.
Evet. Niye, neye dayanarak söylüyorum biliyor musun?
Hı hı.
E, biliyorsunuz ki Massey Ferguson'un altı bin altı yüz on altısı var.
Evet.
E, o traktörle yan yana kapaklı tesviyede çalıştık bununla. Bu traktör e, o traktörü hem doldururken olsun hem boşta gelirken olsun arazi çalışırken her türlü o traktörü yiyor yani geçiyor.
Evet.
E, Massey de benim yeğenim yani başkasının değil herhangi başkasının. Burada marka karalamıyoruz kardeşim.
Evet.
E, burada yaptığım işlemin hani e, sonuçlarını gösteriyorum ben size.
Hı hı.
E, gelelim. Bu traktörümüzde de cam filmi var. E, bu yıldızlar zaten klasik. E, bunları da yaptım.
Vazgeçilmez modifiyenin şeyleri.
Şurada bir aynen e, case yazımız var.
Case evet.
Şu ufak detaylarımız var işte şöyle küçük e, güzel gözüküyor şu şekilde.
Reflektör mü diyor böyle?
Aynen. E, yakıt kapasitesi yüz elli litre zaten.
Evet. Ee, şimdi biz bunu yüz altmış beygir olarak niteliyoruz da bunun da e, yine hava kısmında neler oldu yani? Orada motorun içini, kaportanın içini merak ediyorum şu an ben.
Bak şimdi öncelikle onu görmek için evet.
Burada ilk bizi bir havalı korna bekliyor.
Evet. E, tamam onu da yaparız.
Onun da bir sesini alalım sonra. <chuckles>
E, burada havalı kornamız var.
Hı hı.
E, şunları detaylı çekersek şuraları. E, bu traktöre e, güçlendirme yapınca hortumları dayanmıyor.
Evet.
Neden dayanmıyor? Çünkü aşırı basınç yapıyor. Traktörümüzde e, turbo da var.
Hı hı.
E, iki buçuk bar ayarında. E, traktörümüzde eksentrik ayarı var.
Evet.
E, bir diğeri piston hacimlerine dair girdik biz bu traktörün. Grand milinde değişiklik var.
Maşallah. Ee? <chuckles>
E, şöyle gösterirsek bakın bu hortumlar hep değişmiştir benim. Şu üstteki hortumlar.
Evet.
Yani e, traktör bu gücü üretmesi için belli bir hava lazım. Bu havayı da bu şekilde muhafaza etmiş oluyoruz.
Evet, tabii ki. Yani normal bir traktörün e, hızı e, karayollarında belirli hızı kırk.
Evet.
otuz sekiz kırk. Ama az önceki kullanımda, deneyimde gördüğüm kadarıyla elliden sonrasını göstermiyor zaten hız olarak.
Evet.
Yani traktörümüz e, şu an kaç kilometre hıza ulaşabiliyor?
E, bu, bu traktör şu anda altmış kilometreye kadar gösteriyor.
Hı hı.
Ondan sonra göstermiyor. Cep telefonu ölçümlerinde e, altmış iki kilometreye kadar falan hani gösteriyor yani.
Ondan sonrasını göstermiyor.
Belki doğrudur bilemem. Ama altmış kilometresi garanti var yani.
Yani e, traktör için gerçekten ciddi bir hız ama bunun da güzel şöyle bir artısı var, eksisi, eksisi de var.
Evet.
E, nakliye yapıyorsan eğer işini hızlı yaparsın ama e, traktöre yabancı bir insan binince kazaya risk yol açabilir.
Evet.
Çünkü e, traktörün manevrası araba gibi değil, hızlandıkça şey yapmıyor, yumuşamıyor.
Aynen.
Haliyle e, en ufak bir çevirmede yoldan çıkarma ihtimali var haliyle. E,
Ee, şimdi beni takip ediyorsun abi.
aynen.
Birbirimize konuşuyoruz. Biliyorsun bundan bende bir tane daha vardı.
Evet. yüz on.
Ee, bu otuz sekiz jant.
Hı hı.
otuz dört janttı. Jant olayına da gelelim buraya. Öbür traktör e, şöyle söyleyeyim. İkisine de aynı işlemler yapıldı. Ama bu traktör o traktörü her işte yani pulluk olsun, patlatma olsun, tesviye olsun her işte geçiyor.
Evet.
Yani aynı güç işlemler var ama bu traktör ondan daha iyi çekiyor.
Yani biz mesela e, geçen aylarda bir tesviye videosu çektik Adana'da.
Evet.
Case'in yüz altmış beygirlik, iki yüz beygirlik makineye taktınız. Sizin o kürekten takıyor.
Evet.
Yani ben dedim Halil de aynı makineyi bu traktöre takıyor.
Evet.
yüz on beygirlik traktöre takıyor. Ama benim kafada yüz on beygir traktörü hala. Dedim bu nasıl oluyor? Demek ki.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim Şuayb. Normalde o gördüğümüz ekipmanlar E, iki yüz beygir ayarındaki traktörlere takılması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ama biz e, e, nasıl söyleyeyim ben sana, ekonomik durum bu kadar yettiği için e, elimizdekileri bu şekilde değerlendirdik. Yani bu traktör e, senin de videolarından gördüğüm kadarıyla yedi bin yetmiş gibi e, kapaklı dolduruyor.
<chuckles> Evet. Evet, evet, evet.
E, yani bu traktör gerçekten çiftçi dostu bir traktör. Yani herkese tavsiye ederim.
Yani demokraside çare tükenmez deyip traktörün beygirini yükseltip büyük, eee, makinelerle bağlayıp iş yapmak.
Evet. E, şunu da söyleyeyim. Bunu güçlendirmesi e, belli bir maliyet oluyor. Tamam, eyvallah.
Hı, tabii, tabii canım.
Ama e, şöyle söyleyeyim kardeşim. Bu T D motoru var bunda biliyorsun.
Hı hı.
Ama T D'lere bu kadar güçlendirme yaparsak şanzıman dayanmıyor.
Dayanmaz.
Yani illa ister istemez o gücü yakalamak için yani vites yükseltiyorsun.
Yani bizim o T D'ler on iki ileri, on iki geri.
Evet.
Bu şimdi on altı vites.
Ee, bir de şöyle bir artısı var. Hani dokunmatik olduğu için hani ondan sıkıntı yaratmıyor.
Hı hı.
Bir de bu traktörde e, T R altıların şanzımanı var. Yani onun bir küçüğü var.
Hı hı.
Güçlendirdiğim için yüz altmış yüz yetmiş beygire kadar bu şanzıman kaldıracak. Ama bu yaptığım işlemi T D'lere yaparsak traktörden yani e, vazgeçmiş oluruz.
Bütün dişliyi hamur gibi yapar.
Evet. Yani dayanmaz.
<chuckles> Evet.
Motor çok güçlüdür ama arka taraf zayıftır, kaldırmaz. Ee, içinde herhangi bir değişiklik yok.